Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Lanetiniz ortama giriş yapmış bulunmakta. Bugün Satürn'e ben ve oyun oynamaya yeni başlayan Duga Hanım'ın evine akşam yemeğine gideceğiz. Duga Hanım aynı zamanda kuzenim oluyor. Duga Hanım'ın evine gidip akşam yemeği, Duga Hanım'ın fakir öğrenci evine gideceğiz ve akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Şu gördüğünüz iglo ev onun fakir öğrenci evi. Şimdi Duga Hanım çıktı dışarı. Şimdi Duga Hanım'ın evine giriyoruz. Hem evini gezeceğiz hem de akşam yemeği yiyeceğiz. Başlayalım. Şimdi Duga Hanım'ın evi en başta iki tane kanepe ve bebek şeyinden çıkma pastel boyalı masayı görüyorsunuz. Ben böyle evini çok tatlı buldum. Duga Hanım merhaba yapıyor. Şimdi Satürn niye bokçuk atıyor neden bilmiyorum. Evet. Duga Hanım'ın fakir öğrenci evi, ekonomik öğrenci evi. Bir bilgisayar var. Öğrenci evinde bilgisayar var. Bir dakika. Wow. Harika bir aynası var. Bu ayna bende bile yok. Bu nasıl fakir öğrenci evi hala anlamış değilim. Tuvaletini yapıyor da. Bokçuk atıyor. Şimdi Bulem de bokçuk atıyor. Yani Satürn. Evet. Dolabı falan var. Masanın içine girebiliyor. Çok güzel bir ayrıcalık gerçekten. Çok güzel bir öğrenci evi gerçekten. Gördüğüm en güzel öğrenci evi. Çok iyi olmuş. Ve yatağı var. Evet. Uyuyabiliyor. Yatakta uyuyabiliyor. Çok iyi. Çok iyi bir öğrenci evi. Yatakta uyuyabiliyor. Şimdi akşam yemeği yiyeceğimiz yer burasıymış. Ben baş köşeye oturacaktım. Neyse Satürn otursun bakalım. Dolaptan mı alacağız yiyeceklerimizi yoksa servis mi edeceksiniz Duga Hanım? Bugün acaba Duga Hanım bize ne yaptı öğrenci ekonomisiyle?
Duga Hanım sanırım yemek yapmayı unutmuş. Evet. Yemeğimiz yok mu? Bir de süt istemiyorum ben. Satürn evet, karga mıdır, kuş mudur, nedir bilmiyorum. Onu tuvaletini yaptırmaya götürdü. Evet, aynen öyle yapıyor tuvaletini. Şimdi Duga Hanım'ı takip ediyorum. Bu kek mi yiyeceğiz? Anlamadım ki ne yiyeceğiz? Wow, hamburger. Öğrenciler hamburger bile alabiliyor. Öğrenciler hamburger alabiliyor. Evet, hamburger yiyeceğiz. Ay. Saçım da yemeğini yemedi biz zaten. Evet. Şimdi şu şey çıkın. Evet. Bu ne Doğa Hanım? Bunu siz mi bana verdiniz? Çok kötüymüş tadı. Öğrenci evinde hiç düzgün hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Saçımı tarayacağım ben. Bay bay. Saçımı tarayacağım. Saçımı tarayacağım. Saçımı tarayacağım. Neyse şu yeşil flame şeyini çıkarıp evde dolaşacağım. Küçücük bir evi var zaten. Ama öğrenci yeter de artar bile. Duvarda niye küp var? Konfeti patlatalım. Konfeti. Ben de konfeti çıkarsam mı? Ben de konfeti çıkarayım. Evet. Ben de konfeti çıkaracağım.
Hoş kokuyor diyor. Konfeti mi? Konfeti. Konfeti. Hadi Satürn da çıkar. Tamam. 1, 2, 1, 2, 3. Happy birthday to you. Bu nasıl ekonomi you? Öğrenciler bile bilgisayarı var. Mutlu yıllar. Kimin doğum günü bilmiyorum yalnız. Uha. Şimdi evet. Satürn bize şarkı söylüyor. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.